En ateşli bölüm. Robot burası senin bölümün mü? Allah kahretsin, sakın go'ya basma. Hayır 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 hayır. Aman yarabbim, burası neresi? Ana! Hayır, uçuyorum uçuyorum. Hayır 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 hayır. Allah'ım yarabbim, burası ne biçim bir bölüm. Allah'ım yarabbim, kılıcını ya az önce çevirdi, gördünüz mü?
Gençler, Eymen'in niye üşüyorum acaba? Eymen sen üşümüyor musun lan mı? Eymen, sen üşüyor musun?
En ama en ateşli bölüme devam. Allah kahretsin, burası ne biçim bir... Allah'ım yarabbim, şunlar da beni sinir ediyor. Huh, gitti tamam, toplar gitti, toplar gitti, ben de gitti. Bak kırmızı gitti. <laughs> Allah'ım yarabbim, bıktım lan senle. Kalkanlı kılıç yaptı adam ya. O kılıcını çevirdi az önce. Vut vut. Anam yarabbim. Lan uçuyor uçuyor. Kırmızı gitti, kırmızı gitti. Hayır hayır hayır. Kahretsin ya. Evde burası kendime pin ya. Yeşil söylenirken gitti. Allah'ım sen de ikide bir kılıcını çevirip durma ya. Hayır hayır hayır. Allah seni kahretmesin. Gel lan buraya. Anam yarabbim, anam yarabbim. Şu bloklar açılsın. Şu bloklar açılsın. Hayır pembe. Bu kadar basit. Oh. Gel lan buraya. Şimdi seni yerim oğlum. Bu ne yapıyor lan bu deli? Oğlum yarabbim. Oğlum bak, hep kendimizi öldürüyoruz ama robotu öldüremiyoruz. Diyene bak. Allah'ım yarabbim. Oha, kalkan yaptı kendine. Kalkan yaparaktan geliyor. Anam yarabbim. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ama bitti. Allah kahretsin ya. Ben kırmızı iyi misin? İyi değilim. İçimde elektrik çarpıyor. Allah kahretsin lan seni. Aa! Ayağım sıkıştı, ayağım sıkıştı. Anam, anam ayağım sıkıştı. O tamam. Aa!
Hiç atamıyorum. Birçok yer açıyorum.
Aa!
Bir şey olur, dengesi olur.
Bu kadar basit. Tamam ki.
Kim çıkıyor?
Allah seni kahretmesin. Gel lan buraya. Ana! Oğlum, oğlum. Anam ya Rabbim, anam ya Rabbim. Allah! Lan yenilecek.
İki isim de yerlerini aldı.
Sanırım son iki tur kaldı. Anam ya Rabbim. Anam ya Rabbim. Oy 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 oy. Yo yo kafam gitti. Anam ya Rabbim yeşil senin Allah belanı vermesin. Kurtardın lan onu. Anam aa! Yes yes yes. Hayır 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 hayır. Aa! Allah ya kahretsin çok sinirlenecek.
Arkada oturması gerektiğini
Attım o zaman.
bildiklerini
Ne diyorsun oğlum? Bir şey demiyorum ya, sadece müzik çalıyorum. Çok güzel, çok güzel.
Atakan ikişer ikişer düşürdü Ogeday 4.
Allah kahretsin.
Ogeday 2 Atakan düşürüyor. Ogeday 1. O da orta sıraya geçiyor.
Nasıl duruyorsun oğlum öyle? Nasıl duruyorsun? Lan! Ana! Lan buraya.
Ogeday Atakan geçti.
Lan kalk.
Ogeday yakalayacak mı?
Ana!
İsteniyor.
Patron öldürek şunu hadi. Lan bu kim?
Son sıraya geçiyor.
Aman aman kimler gelmiş buraya aman aman.
Dördüncüler.
Ogeday. İstediği atışı yapamadı üstüne için. Aralarında ama fark 1. Ogeday 3. Atakan 1. Bunu kaçırdı. Ogeday da kaçırdı. 3'e 1'ler hala. Atakan bitirdi, arkaya geçiyor. Ogeday. 3 topu daha var. Hızlı olması lazım. Atakan arkada 1. Atması kaçırdı. Ogeday. Ogeday çok takıldı orada. Takılmaz bu kadar. 2 kaldı.
Gel lan buraya.
Atakan.
Canıcı. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Yiyin oğlum şunu, yiyin yiyin. Anam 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 anam. Anam çok az kaldı, çok az kaldı.
Atakan kaçırdı. Ogeday yakaladı. Atakan kazandı. 6 canını korurken Atakan.
Mola bitti. Tamam, konuşma özelliği verin. Oh be, sonunda konuşma özelliğim geldi. Bu arada sesim nasılmış, iyi değil mi? Neyse, boşver. Hala da robotum ama Allah kahretsin. Neyse, robot olmak iyidir. Güzeldir.
İki isimler Nefise ve Seda.
Lan bunlar da ne kadar güçlü.
Nefise'nin 4, Seda'nın 5. İki isim de pozisyonlarını aldı.
Lan seni. Ooo.
Hazır. Bakalım kim kazanacak?
Yiyorsun bakayım.
Nefise, Seda. İkisi de bu engeli geride bıraktı.
Aman aman, kimler gelmiş buraya, aman aman. Oh be, beni etkilemedi.
Hızla kullanması.
Lan koca kafa.
Kim önce bitirecek? Ve ikisi de bitirdi.
Allah kahretsin.
Arka arkaya düşürdü. 3 kaldı.
Düşürdü. Seda'nın hızlı olması lazım. İkili geldi Seda'dan. Nefise vurdu dışarı.
Hadi lan robot, yenelim şunu. İlk bölümde konuşmayı unuttum. Aa!
Seda'nın alt sırasında
Ha, oğlum bu boss konuşamıyor lan galiba. He, konuşamıyor. Masa konuşabiliyor mu artık?
Nefise en üst sıraya geçti.
He, konuşabiliyorum. Ha! Lan beni unuttu.
Seda aldı sırada.
Neyse.
Bu arada tabii bir oyun önce de Seda şov yaptı atışlarda.
Hadi bakalım. Bay bay.